Açıklamaları böyle, duymayan kalmasını şimdi izledim diyor. Ben kimseyi arabayla çarpıp öldürmedim. Yurt dışındaki kaçak, yasa dışı adamları da tanımıyorum. Kanunlara da duyuruyorum. Elim ayağım titriyor. Göz göre göre iftira atıyorlar. Allah'tan bulsunlar. Bahsettiği kişiyi ben çarpıp öldürmedim. Bahsettiği adamları tanımıyorum diyor. Evet. Başka ne diyor? Benimle dalga geçe geçe iftira atarak alay ediyorlar. Kendilerinden çok eminler. Yasalardan da hiç kimseden de korkmuyorlar. Allah'tan da. Konu para değil, düşmanlık. Benim onlarla ve hiç kimseyle bir işim yok, olamaz. Onların benimle hiçbir türlü davası bitmiyor. Bunu Avrupa Müziği sahibi Cengiz Erdem ve Deniz Erdem'e söylüyor. Haciz koydurdukları için. İftira atıyor göre göre. Canıma, malıma, özgürlüğüme, var olmama düşmanlar. İşime, her şeyime düşmanlar. Allah'a sığınırım yarattıklarından. Sağlığımı, kafamı, işimi, hayatımı bozmak istiyorlar el birliğiyle diyor Yıldız Tilbe.
Şimdi Yıldız birkaç gün sonra bize gelecek.
Hı hı.
Dün beni aradı ve ben gerçekten bir saat, 1,5 saat Yıldız'la telefonda konuştum ve çok üzüldüm.
Şu Deniz Erdem neye kızdığını hatırlatalım mı Deniz'e?
Kesinlikle böyle bir imzam yok diyor. Kesinlikle böyle bir imzam yok diyor. Yani bu sözleşmelerde asla diyor, böyle bir imzam asla yok Seren diyor. 3 albümlük anlaşma yaptık. Hatta bir tane de diyor onlara sözleşmesiz bir albüm yaptım diyor. Öyle olsa herhalde onu yapmazdım diyor.
Peki şu konuşmanın detaylarını öğrenelim senden ama neye kızdığını, Yıldız'ı kızdıran açıklamaları bir hatırlatalım mı seyircimize?
Hatırlatalım.
Dün bize bağlanmıştı Deniz Bey.
Yıldız 2004 yılında biz de albüm sözleşmesi devam ederken bu bize dedi ki Deniz dedi, ya dedi bana dedi Kuşadası'nda bir çiftlik alacağım dedi. Eksiğim var dedi, bana borç para verebilir misin dedi. Dedim ki ne kadar dedim. 310 bin dolar dedi. Yer ne kadar dedim. 350 bin dolar dedi. Dedim ya Yıldız 350 bin dolar aldığım bir yerin dedim. 310 bin dolar borcum olur. Dedi yalvardı yakardı. Tamam dedim. Okey dedim. Çünkü daha önce de Yıldız'a böyle birkaç sefer verdiğim ev alırken ödüyordu. Bir problem yoktu.
Hı hı.
Sonra dedi ki ya dedi sen bana bunu verirsen dedi. Ben dedi albüm sözleşmemi bir kaset daha uzatacağım dedi. Tamam dedim. Konuştuk. Kuşadası'na gittim. Kuşadası'nda satış sırasında ben oradaydım zaten. Ondan sonra bu parayı da zaten belli bankadan çektim yani. Yıldız da benimle parayı çekip Yıldız'a verdiğim zaman tapu sahibine. Yıldız da bankadaydı zaten. Kayıtlarda da bellidir. Bu arada İstanbul'a geldik, bir baktım Erol Köse ile anlaşma yaptı. Ben de sözleşmesi varken.
Hı.
Ondan sonra bana dedi ki ben dedi vazgeçtim bu sözleşmeden dedi. O sözleşmeyi dedi iptal edelim yoksa senin 310 bin dolarını vermem dedi.
Ben de dedim ki bir sözleşme yapmışız seninle ve devam eden işlerimiz var. Yok dedi, o zaman dedi ben dedi sen dedi git bakalım dedi, dava aç, alabiliyorsan al dedi. Sonra arkasından ofisimize eski emniyetten emekli insanları yollayıp beni tehdit ettiler. Ben yine davamı açtım. Hiç davamdan geri çekmedim. Sonra davam yaklaşık 8-9 sene civarında bir zaman sürdü. Bakın bir dava 4 sefer bilirkişiye gider mi? 4 sefer bilirkişiye gitti. Yani çünkü mahkemede üstü başı böyle perişan bir şekilde geliyor. Ayakkabısının bir tanesi değişik, bir tanesi değişik. Mahkemede hakime diyor ki ben 310 bin dolar nasıl alabilirim ki? Benim 310 bin dolarım yok ki diyor. Mahkemede hakim de tabii buna bakıyor. Emin olmak için bir daha bilirkişiye yolluyor. Ya bu bir ticari bir sözleşme.
Siz bu sözleşmeyi, ama şöyle bir şey var. Siz bu sözleşmeyi Yıldız Tilbe'yle albüm yapmak için ona borç para vermişsiniz. O da bir tane daha uzatmış.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bakın o başka, o başka. Hayır, hayır öyle değil.
Bu başka, bu başka bir şey değil mi?
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben o zaman daha net anlatayım. O sözleşmenin şartlarının içinde zaten artı bir gelir zaten var. Yani ben 310 bin dolar aldım, bir kaset daha imzalayacağım söz derken sözleşmeyi ben alamadı.
Peki
Bakın Yıldız bu yazıları sağda solda söylerken bir yandan da menajeri Haluk Şentürk var. Ofisime gelip Deniz'cim diyor, bunu bir anlaşma yöntemi bulalım diyor. İşte diyor sana taksitle ödeyelim, bir yandan da bunu diyorlar. Yani Yıldız'ı biz bildiğiniz Yıldız değil, o kadar masum birisi değil. Bakın geçmişte hatırlarsınız bir insana çarptı. Sonra gitti bunu ben yapmadım, vale yaptı dedi. Vale yaptı dedi. Sonra vale de gitti dedi ki hayır dedi ben yapmadım, bana Yıldız para verdi dedi. Yargılandılar. Yani düşünün, Yıldız ilk defa yapmıyor ki. Yıldız da bu.
Peki Deniz Erdem'in açıklamaları böyleydi ve ne dedi Yıldız Tilbe? Vali haberi var mı? Peki. Tamam. Ne dedi Yıldız sana dünkü konuşmanızda?
yani 1,5 saat konuştum Yıldız'la ama kendisi bu hafta bizim programa geleceğini söyledi.
Bu iddialı.
Ve ya o kadar çok şey anlattı ki ve çok haklı oldu, yani anlattığı kadarıyla, onu dinlediğim kadarıyla çok haklı tarafları da var. Ama bu konuyla alakalı net söyleyebileceğim, net anladığım bir şey varsa ki asla benim böyle bir imzam, böyle bir sözleşmede yok diyor. Kesinlikle. Ben diyor zamanında diyor Cumhurbaşkanımızın bir tane onun bir şarkısını çok seviyormuş eşiyle kendisini ve davet ediyorlarmış o zaman. O şarkıdan ötürü beraber gidiyorlarmış. Bu da onları hepsini oraya götürüyormuş. Yani onlara genel bir çevre edindirmiş aslında. Fakat sonrasında da bu çevreyi buna karşı kullanmışlar ve diyor ki yani mahkemenin, yani bunun tekrardan görülmesi gerekiyor. Evet bitti mahkeme belki ama diyor benim diyor işte bu şeyler var ya imzayı teslim.
Sahte.
Evet yani bu imzayı söyleyen o bilir kişileri elde edildiğini söylüyor.
Hı.
Yani bunu tekrardan yapılsın, benim imzamı ben her şeyimi getireyim diyor. Yani bunların hiçbirisi doğru değil diyor. Anlattığı birçok şey var ama şimdi onun izni olmadan anlatmam doğru mu bilmiyorum. Ama bu cumaya kadar, yani bu haftaya sonuna kadar geleceğini söyledi. Sözünü eğer tutarsa ki tutacağını da düşünüyorum. Burada kendisi açıklayacaktır bazı şeyleri yani.
Kim bilir başkalarına da ne yalanlar, iftiralarla hakkımda ne hikayeler anlatıyorlardır diyor. Hakkımda kim ne düşünüyorsa Allah misliyle kendisine nasip etsin. Amin. Kafir yürekli kafirler. Cuma günü basın toplantısı düzenliyorum. Bütün gazete ve televizyoncu haber kanallarını bekliyorum. Nerede yapacağını bugün açıklayacakmış.
Evet.
O imza belgeleri kamuoyuna sunacağım. Bir de baksınlar bakalım o imza benim mi değil mi?
Bana da söyledi. Evet, bu imzayı dedi, bu imza belgelerini, imza sirküllerini getireceğim size dedi.
Ama benim anlamadığım imzanın gerçek mi sahte mi olduğunu ya adli tıp o bu şeyler uzmanlar küt diye çözer.
Bana dedi, işte çözebilir ama diyor ki burada bu şeyler elde edildi diyor. 13 sene sürdü, 14 sene sürdü bu dava diyor.
310 bin dolar almış ama değil mi? Onunla ilgili ne diyor?
Bununla alakalı tam hatırlamıyorum ama aldığını söylüyor yani ama zaten benim onlardan o kadar büyük alacağım var ki diyor.
Hı.
Yani ben oraya kaç tane albüm yaptım? Bir tane de diyor sözleşmesiz albüm yaptım ve %20'sini galiba albümün gelirini buna vermesi gerekiyor. Şu anda diyor 5 milyon falan almam gerekiyor. Hiçbirisini alamadım zaten. Hani onların benden alacaklarını bırak o 300 bin doları diyor.
Ha.
Yani ondan sonra da tam ofiste üstüme saldırdılar diyor. Bu Cengiz Bey'in üstüne saldırdığını söyledi. Yani bir sürü hakaretler ettiğini söyledi. Ve evine de hacize gitmedik demişlerdi ya.
Hı.
Bilgisayarıma kadar aldılar diyor. Evimdeki bilgisayara kadar haciz ettiler diyor. Yani ben diyor kaç yıldır, ben diyor 300 bin doları diyor herhangi bir birisinden bulamayacak mı bir kadın mıyım?
Şu an Yıldız Tilbe...
Ben diyor kaç şarkılarımı satıyorum, eşim dostum var. 300 bin dolar için mi ben bu rezilliği yaşıyorum? Ha böyle değil diyor, anlattıkları gibi değil hiçbir şey diyor. Ben bütün bunları teker teker size anlatacağım diyor.
Peki Yıldız Tilbe programımıza gelecek ve bu konuyu konuşacağız.
Bence de Yıldız Tilbe'nin bunu anlatması lazım. Çünkü ben dün dinlediğim kadarıyla eğer Yıldız'ın söyledikleri doğruysa çok dehşet verici bir şey. O zaman gerçekten hani bu hukuk olayında da yani eğer şimdi diyor ki belgem var diyor.
Hı.
Belgem var dediği zaman bir şey diyemiyorsun. Çünkü imzası var ve mesela diyorsun ki bu benim imzam. İmza sirküleri götürüyorsun. Aynısını attırıyorlar sana. Yatarken attırıyor, ayakta attırıyor, eğilirken attırıyor, attırıyor yani.
Ha.
Yani anlatabiliyor muyum? Ve her seferinde değişik bir imza çıkıyor.